Çok değil, sadece 20 yıl öncesinde günlük yaşamın pek çok alanında seçeneklerimiz oldukça kısıtlıydı. Düşünsenize, sadece bir nesil önce bırakın Netflix veya Disney gibi medya kanallarını, elimizde sadece bir tane TV kanalı vardı. Ne izleyeceğimizi pek de seçecek durumda değildik anlayacağınız. Üniversitelerdeki bölümler, gidilecek doktorlar, alışveriş yapılacak marketler sınırlıydı. Bir yerden başka bir yere gitmek için çoğunlukla bir tek seçeneğimiz vardı. Ancak toplum ve teknoloji geliştikçe günlük yaşamdaki seçenekler büyük ölçüde arttı. Artık insanlık tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir seçim yapma mecburiyetiyle karşı karşıyayız. Üstelik hayatımızın her alanında sürekli seçim yapmak zorunda bırakılıyoruz. Onlarca farklı sağlık sigortası, altından kriptoya uzanan yatırım seçenekleri, yaşayacağımız ev, çocuğumuzun gideceği anaokul, her şey haftalarca hatta aylarca süren bir karar verme süzgecinden geçmek zorunda. Daha da basitleştireyim. Süte ihtiyacınız olduğunu ve almak için markete gittiğinizi düşünün. Süt ürünleri reyonuna geldiğinizde düzinelerce seçenek olduğunu görüyorsunuz. Bugünlerde sadece istediğiniz yağ oranına karar vermek zorunda değilsiniz. Aynı zamanda sütünüzün içeriğine de karar vermeniz gerekiyor. İnek sütü, badem sütü, keçi sütü, soya sütü, liste uzayıp gidiyor. Neredeyse şaşkına dönmüş bir halde reyonun önünde duruyorsunuz ve son derece kararlı bir şekilde o reyona yaklaşmış olsanız bile aklınız çelinebiliyor. O kadar çok seçenek var ki zaman kaybediyorsunuz. Dolayısıyla ister bir hizmet sağlayıcı seçiyor olalım, ister bir kariyer yoluna karar veriyor olalım, ister gündelik ihtiyaç gidermeye çalışalım, önümüzdeki çok sayıda seçenekle başa çıkmamız gerekiyor. Oysa ne kadar çok seçeneğimiz olursa iyi bir karar vermek de o kadar zorlaşıyor. Şöyle diyor yazar Barry Schwartz, seçim yapmayı öğrenmek zordur. İyi seçim yapmayı öğrenmek ise daha zordur. Ve sınırsız olasılıkların olduğu bir dünyada iyi seçim yapmayı öğrenmek daha da zor, en zorudur. İşin bir zorlayıcı yanı da şu. Bugünkü seçenek bolluğu bizi sürekli yeni bir şeyler öğrenmeye itiyor. Örneğin finans ve sağlık alanındaki yeni seçenekler kapsamlı bir araştırma gerektiriyor ve çoğu insan hayatın bu tür karmaşık alanlarında akıllı karar alabilmek için kendi bilgisine güvenmiyor. Örneğin şahsen ben sigortaların neyi kapsayıp kapsamadığını tam olarak anlayabilme ihtimalimi vermediğimden profesyonel destek almak zorunda kalıyorum. Böylece seçim bolluğu bir taraftan da maddi kayıp getirmeye başlıyor.
Zamansızlıkla mücadele ettiğimiz bu yüzyılda sürekli bir şeyler için seçim yapma sorumluluğunu almak bize sıklıkla zaman kaybettiriyor anlayacağınız. Seçme özgürlüğü dediğimiz şey ezici bir yüke ve stres kaynağına dönüşüyor. Bu nedenle Barry Schwartz Bolluk Paradoksu kitabında çok fazla seçeneğe sahip olmanın aslında özgürlüğümüzü sınırlandırdığını ve hatalı kararlar almamıza sebep olduğunu sıklıkla vurguluyor. Bugün bu gerçekleri önümüze koyarak mevcut düzende nasıl doğru kararlar alabiliriz, nasıl seçenekleri sadeleştirebiliriz, biraz bunlarla ilgili konuşmak istedim sizle. MediaCat yayınlarına da bu harika kitabı dilimize kazandırdıkları ve bize ulaştırdıkları için çok teşekkür ediyorum. Her zamanki gibi burada sadece ana fikirlerine yer verebildiğim kitabın tamamını okumanızı canı gönülden tavsiye ediyorum. Hazırsanız gelin çağın en büyük hastalıklarından biri olan karar yorgunluğundan nasıl korunacağımızı keşfedelim. 1. bölüm. Nasıl karar alıyoruz? Seçim yapmak özellikle çok sayıda seçeneğe sahipsek oldukça zor. Üstelik her kararın birçok katmanı var. Örneğin yaşamak için bir şehir seçmeyi düşünün. Orada yaşamanın maliyeti nedir? İş olanakları nasıldır? Orada yaşayan arkadaşlarınız veya sevdikleriniz var mı? Yoksa yeni insanlarla tanışmak için çok zaman harcamanız mı gerekecek? Bunlar göz önünde bulundurmanız gereken sorulardan sadece birkaçı. O halde tek bir büyük karar birlikte değerlendirilmesi gereken birçok farklı küçük karardan oluşuyor diyebiliriz. Birçok katmanla yüzleşmenin yanı sıra bizi genellikle yanlış kararlara götüren psikolojik önyargılarla da mücadele ediyoruz. Schwartz nasıl yanlış kararlar verdiğimizi anlatmak için öncelikle kritik konularla ilgili ideal karar verme sürecinin neye benzediğini açıklıyor. Şöyle, ideal bir karar verme sürecinde 5 adımlık bir yol var. Önce yaşamsal hedeflerinizi belirlersiniz. Sonra bu hedefleri önceliklendirirsiniz. Oraya ulaşabileceğiniz seçenekleri ortaya koyarsınız. Her bir seçeneğin hedeflerinize ulaşmanızı nasıl kolaylaştıracağını değerlendirirsiniz ve en sonunda da en iyi seçeneği seçmeye çalışırsınız. Kulağa oldukça mantıklı gelse de bu süreç maalesef genelde böyle işlemez. Çünkü hem seçenek bolluğuna hem de bilişsel önyargılara takılırız. Bu da yanlış kararlar almamıza devam etmemize neden olur. Peki kararlarımızı etkileyen bilişsel önyargılarımız ne? Birkaç tane örnek vereyim. Schwartz kötü seçimlere yol alabilecek birçok farklı akıl oyunundan bahsediyor ama ben burada yaygın olan birkaçını özetleyeyim size. İlki hatırlanan fayda.
Hatırlanan fayda bir deneyim yaşandıktan sonra o deneyim hakkında hatırladıklarımız ve geçmiş bir deneyimde yaşadıklarımıza dayanarak bir sonraki deneyimimizle ilgili seçimler yapıyoruz. Ancak yaşadığımız bir deneyimle ilgili hatırladığımız şey genelde en iyi ve en kötü anlarla deneyimin sonunda nasıl hissettiğimiz. Geçmişe dönük deneyimlere baz alarak karar vermek bu açıdan oldukça yanıltıcı olabiliyor çünkü deneyimin genelini hatırlayamayabiliyoruz. Şimdi bir başka akıl oyunundan bahsedeyim. Benzer örneklerin akla gelmesi. Diyelim ki bir yere gitmek için otobüs, uçak, tren gibi önünüzde pek çok ulaşım seçeneği var. Aralarında seçim yaparken yeni yaşanmış bir tren kazasından etkilenip daha maliyetli ve yorucu olan araba ile ulaşımı tercih etmeniz mümkün. Orada da riskten kaçınmaya çalışıyoruz ancak geçmiş bir deneyimi genelleyerek hareket ediyoruz. Bir başka akıl oyunu, batık maliyet yanılgısı. Bu zaten harcadığınız ve geri alamayacağınız paradır. Birçoğunuz batık maliyetlerden kaçınmaya aslında yapmak istediklerimizden daha fazla öncelik veriyoruz. Örneğin biletlerini zaten satın aldığımız için gitmek istemediğimiz bir konsere gitmek gibi. Bu da aslında yine bizi yanlış kararlara sürükleyebiliyor. Burada birkaçından bahsettim ama zihinsel önyargılar ilginizi çekiyorsa yine bu kanalda özetlediğim Büyük Zihinsel Modeller kitap özetini de dinlemenizi oldukça tavsiye ederim. Açıklamaları linkini bırakıyorum. Bizi yanlış kararlar almaya sürükleyen zihinsel oyunların zaten seçeneklerin sonsuz olduğu dünyada bizi iyiden iyiye yanıltabileceğini konuştuk. Hadi şimdi gelin bir de işin duygusal kısmına bakalım. İkinci bölüm. Seçenek bolluğu tatminsizlik ve mutsuzluk getiriyor. Barry Schwartz'a göre ne kadar çok seçeneğimiz olursa kararlarımızdan o kadar az tatmin oluyoruz. Diyelim ki önünüzdeki tatili planlıyorsunuz. Karadeniz turuna çıkmaya ne dersiniz? Yoksa güneyde bir sahil evinde bir hafta geçirmeyi mi tercih edersiniz? Hangisini seçerseniz seçin, bu karar diğer seçeneğin sağlayacağı fırsatlardan vazgeçmenizi gerektirir. Buna fırsat maliyeti denir ve karar vermenin önemli bir parçasıdır. Örneğin Karadeniz turunu seçmenin fırsat maliyeti dinlendirici bir tatilden vazgeçmek olabilir. Ne yazık ki fırsat maliyetleri yaptığımız seçimlerden duyduğumuz genel memnuniyeti azaltıyor. Bunu bir araştırmayla anlatayım. İnsanlara popüler dergilere abonelik için ne kadar ödeyeceklerini sordukları bir çalışma yapılıyor. Bazı katılımcılara tek bir dergi gösterilirken diğerlerine o derginin yanında birkaç farklı dergi daha gösteriliyor.
Hemen hemen tüm katılımcılar dergi seçenekleri çoğalınca fiyatı sorulan asıl dergiye daha düşük bir değer biçiyorlar. Ne kadar çok alternatif varsa fırsat maliyetleri hesaplama çabamız o kadar artıyor ve sonuçta yaptığımız seçimden daha az zevk almaya ve onu daha fazla sorgulamaya sebep oluyoruz. Bedeli de olduğundan daha düşük görünüyor gözümüze. Başka bir örnek. İki ayrı örneklem gruba bir masada çeşitli reçeller sunuluyor. Bir grup sadece 6 farklı reçeli tatma hakkına sahip. Diğer grubun önünde ise tam 24 reçel var. Sonuç olarak daha çok reçel tadan grubun o reçellerden birini satın alma olasılığı sadece 6 reçel sunulan gruba göre çok daha düşük. Neden mi? Çünkü o kadar çok seçenek var ki bir reçeli almayı seçtiğimizde kaçırdığımız alternatif tatların sayısı çok fazla. Bu da aldığımız reçelin gözümüzdeki değerini ve ondan aldığımız zevki maalesef düşürüyor. Yani bir nevi diğer tatlarda da aklımız kalıyor diyelim. Kısacası çok çeşitli seçenekler arasından seçim yapma fırsatına bayılıyoruz. Ancak her biri kendine özgü niteliklere sahip bir dizi seçenekle karşı karşıya kaldığımızda ve gerçekten bir şey satın almak istediğimizde karar verme süreci felç geçiriyor. Kararlarımızı sorgulamaya başlıyoruz ve kitapta da belirtildiği gibi karar vermemeye karar veriyoruz. Ödeyeceğimiz para karşılığında en iyi ürünü veya hizmeti istediğimizden daha fazla seçenek mevcut ürünleri başarılı bir şekilde değerlendirmeyi neredeyse imkansız hale getiriyor. Günün sonunda aklı karışık, doğru bir seçim yapamamış, oldukça zaman kaybetmiş, tatminsiz bireylerin çoğalması aslında çok da tuhaf değil, öyle değil mi? Tatminsizlik artarken yaşamlarımdan aldığımız keyif de gitgide azalıyor. Kendini çok mutlu olarak tanımlayan insanların sayısı son 30 yılda bir hayli düşüşte. Bu gerçeğin en önemli somut göstergesi ise majör depresyon hasta sayısının artması. 2000'li yıllardaki depresyon oranı 1900'lü yılların tam 10 katı. Peki bu yaygın mutsuzluğun arkasında ne var? Seçenek bolluğu desem inanır mısınız? Sadece alışveriş yapmak gibi basit bir seçimden bahsetmiyorum. Okuyacağınız bölüm, seçeceğiniz meslek, oturacağınız ev gibi yaşamı bütünsel etkileyen kararlarda seçenek bolluğu bizi oldukça zorluyor. Hayatımıza ilişkin yaptığımız bu seçimler sonradan bizde hayal kırıklığı yaratırsa kendimizi suçlama eğilimine giriyoruz ve bu da gerçek bir acıya sebep oluyor. Başarısız seçimler yaptım, demek ki bundan sonra da bir şey başaramayacağım diye düşünüyoruz belki de. Düşünsenize, sınırsız seçeneklerin olduğu bir dünyadayız. Böyle bir dünyada hayal kırıklıklarımız için kendimizi suçlamak atalarımızın yaşadığı döneme göre çok daha kolay. Sonuçta seçeneğimiz vardı ve yanlış bir şey seçtik gibi hissediyoruz.
Eskisi gibi ya doktor ya avukat ya memur ol, devlete gir, çalış, evren, emekli ol döngüsünde değiliz. Şu an biliyoruz ki seçimlerimizin sonucuyuz ve aslında kendimizden başka suçlayacak kimsemiz yok. Bana kalırsa bu yaşadığımız inişli çıkışlı duygu durumlarının arkasında birçoğumuzun muzdarip olduğu mükemmeliyetçiliğin de rolü büyük. Bu nedenle bir sonraki bölümde biraz mükemmellik üzerine konuşmak istiyorum. 3. bölüm. Mükemmeliyetçilik tarafından esir alınmış olabilirsiniz. Hayatın her alanında olduğu gibi seçimler konusunda da fazlasıyla mükemmel bir sonuç beklemek her birimize oldukça zarar veriyor. Bir kazak için alışveriş yaptığınızı düşün. Bulabileceğiniz en güzel kazağı arıyor ve bu nedenle doğru kazağı bulduğunuzdan emin olana dek sürekli alternatif bakıyorsanız mükemmeliyetçi olabilirsiniz. Ve bu durumda her seçenek sizi sonsuz bir düşünce karmaşasına sürükleme potansiyeline sahip. Barry Schwartz karar alırken mükemmeliyeti hedefleyen insanların varsayımlarla daha çok hareket ettiklerini ve bu nedenle daha fazla hatalı karar aldıklarını belirtiyor. Daha iyisini bulurum varsayımı aslında bize zaman kaybettiriyor. Mükemmeliyetçiler kendini sonsuz seçenekle bunalttıkları gibi nihayet bir seçim yaptıklarında da yaptıkları seçimi sorgulama eğilimindeler ve maalesef tatmin olmuş hissetmiyorlar. Eğer siz de mükemmeliyetçiyseniz böyle devam etmek zorunda değilsiniz. Daha mutlu bir yaşam için tatminkar insan olmayı seçmeniz mümkün. Tabii ben yine burada bir seçimden bahsediyorum, değil mi? Yeterince iyi, yeterli bir seçenek. Lütfen aklınızda olsun. Hayatınızı kolaylaştırmak istiyorsanız özellikle bu sonsuz seçenekler dünyasında tatminkar olmayı tercih etmenizi öneririm. Hepimiz hızlı ve kararlı bir şekilde seçim yapan insanlar tanıyoruz. Bu insanlar seçim yaparken en iyiyi hedeflemek yerine standartlarına uygun seçimler yapıyor aslında. Yani standartlarınızı karşılayan seçeneği bulana kadar aramak ve bulduğunuz ilk noktada da durmak önemli. Kazak örneğinden gidersek tatminkar insanlar kendine yakışan, fiyat kalite dengesi uygun bir kazağı hızlıca alıp dükkandan çıkarlar. Bu sırada mükemmeliyetçiler hala diğer mağazalara da tek tek bakacakları için zaman kaybetmekle meşguldürler. Sadece zaman kaybı da değil, bir tatminkarsanız diğer seçenekleri sürekli düşünüp huzursuz olmazsınız. Aldığınız şey yeterince iyidir ve siz de yeterince mutlusunuzdur. Hayat seçimlerden ibaret olduğuna göre bu tip insanların yaşamlarından duydukları memnuniyet seviyesi de doğal olarak yüksek oluyor.
Burada altını çizmek istediğim bir başka nokta daha var. Dünyaya kendimizle ilgili mükemmel bir imaj verme kaygımıza da yenik düşüyoruz. Ne giydiğimiz, ne yediğimiz, ne yaptığımız ve hatta internette paylaştığımız her şey bir şekilde kendimizle ilgili bir algı yaratıyor. Pahalı veya orijinal ürünler satın almanızın nedeni çok zengin olmamız değil. Kendimize ve genellikle başkalarına ben zenginim, ben cool'um, havalıyım gibi şeyler söylemek istememiz. Yani kendimizi sürüden mükemmel bir şekilde ayrıştırmaya çalışıyoruz. Bu dürtümüz karşılaştırmayla birleştiğinde büyük mağazaların raflarında beliren yeni ürünlerin sürekli güncellenmesi rahatsız edici bir eksiklik hissi yaratıyor. Zengin, modern, havalı ya da her neyse öyle algılanmak istediğimizden bu içsel arzuyu tatmin etmek ve başkalarının gözündeki imajımızı korumak için sürekli bir tüketim döngüsünde kalıyoruz. Bu bitmek bilmeyen döngü bize maddi olarak zarar verdiği kadar yeni bir şeyler almaktan duyduğumuz hazzın ömrünü de kısaltıyor. Ne de olsa sürekli yepyeni trend veya daha iyi ürünlerle karşılaşabiliyoruz. Aldığımız hazzın ömrü kısalıyor dediğim gibi. Kendimizle ilgili çizmek istediğimiz imajın satın aldıklarımızla elbette ki ilişkisi var. Kaliteli bir gömlek, şık bir restoran, iyi bir çanta, bunların hiçbirinin önemi yok demek istemiyorum. Ancak çok seçeneğimiz var diye sürekli yeni alternatifler peşinden koşmanın maddi manevi vereceği zararı lütfen aklınızda bulundurun. Günün sonunda eğer bir mükemmeliyetçiyseniz zaten kendinizle ilgili hiçbir zaman mükemmel bir imaja sahip olduğunuzu düşünmeyeceksiniz. Buradaki tatminsizlik hissine aman aman dikkat. Buraya kadar geldiyseniz muhtemelen kafanızda bazı çözüm yolları belirmiştir. Farkındalık kazanmak bile başlı başına çok önemli. Bir taraftan da aslında karar yorgunluğundan kaçınarak daha tatminkar bir yaşam sürmek için yapabileceğimiz oldukça somut şeyler var. Hadi biraz da aksiyon adımlarımıza bakalım. 4. bölüm. Bolluk paradoksundan kurtulup daha doğru kararlar almanın 10 yolu. Evet, hayatımızı kolaylaştıran araçların bolluğu paradoksal bir şekilde bizi boğuyor. Görünüşte hayatlarımızın nasıl gelişeceğini seçmekte özgür olmamıza rağmen seçeneklerin içinde hapsolmuş gibiyiz. Yazarın sözleriyle kendi hayatlarımızın yazarları olmakta özgürüz. Ancak ne tür hayatlar yazmak istediğimizi tam olarak bilmiyoruz. Bu ruh halinden kurtulup doğru kararlar almanın yolları var mı derseniz tabii ki var. Kitapta önerilen çözüm yollarını 10 maddede derlemeye çalıştım sizin için. Hızlıca bir bakalım. 1. Değerlerinize öncelik verin.
Sizin için en önemli olan şeyleri, sizin için değerli olanları belirleyin ve bunları karar verme sürecinde bir rehber olarak kullanın. Örneğin iş değiştirmek istiyorsunuz. Birçok yere başvurabilirsiniz. Ancak farklı bir kuruma geçme kararını vermeden önce değerlerinize uyumlu bir çalışma kültürü sunuyorlar mı diye araştırabilirsiniz. Böylelikle bazı seçenekleri baştan elemiş olursunuz. 2. Öncelikleriniz konusunda net olun. Sizin için en önemli olan şeyleri lütfen öncesinde belirleyin ve bunlara odaklanın. Bu önceliklerinizle uyumlu olmayan seçenekleri elemenize yardımcı olabilir. Bir karar verirken olmazsa olmaz kriterleriniz neler? Örneğin bir araba satın alıyorsanız kriterleriniz güvenirlik, yakıt verimliliği ve fiyat olabilir. Diğer onlarca seçeneğin aklınızı çelmesine fırsat vermemek için herhangi bir karar öncesi sizin için en önemli 3 önceliği belirlemiş olduğunuzdan emin olun. 3. Sınırlı sayıda seçeneği değerlendirin. Değerlendirdiğiniz seçenek sayısını yönetebileceğiniz bir sayıyla sınırlandırın. Örneğin yine araba örneğinden gidersem seçeneklerinizi kriterlerinizi karşılayan 2 veya 3 modele kadar daraltın. Ya da alışveriş yaparken yalnızca belirli birkaç marka veya mağazayı ziyaret etmeyi hedefleyin. Yani kendimize baştan bir sınır çizebilirsek oradan oraya savrulmaktan bir nebze uzaklaşabiliriz. 4. Kararlarınızı otomatikleştirin. Kahvaltıda ne yiyeceğiniz veya hangi kıyafetleri giyeceğiniz gibi bazı rutin kararlar için karar verme ihtiyacını ortadan kaldıran rutinler veya sistemler oluşturabilirsiniz. Siyah bir tişörtü sevdiğinden aynısından 5 tane alıp her gün giyen insanlar var. Eminim yaşamları çok daha kolay. Ben onlara şahsen oldukça fazla özeniyorum. Gelelim 5. maddeye. 5. Kararları delege edin. Mümkün olduğu sürece kararları başkalarına da devredin. Her şeyi siz yapmaya çalışmayın. Her şeyi kontrol etmeye de çalışmayın. Örneğin arkadaşlarınızla bir seyahat planlıyorsanız bırakın gruptan güvendiğiniz bir arkadaşınız seçsin. Ya da örneğin siz de benim gibi bugün ne pişirsem acaba döngüsü yaşıyorsanız bir hafta akşam yemeği menüsüne siz, diğer hafta eşiniz karar versin. Zamanınızı ve enerjinizi yalnızca gerçekten önemli seçimlere odaklayın ki sürekli yorgun hissetmeyesiniz. 6. Kendinize bazı kısıtlamalar koyun. Bazen bazı kısıtlamalara sahip olmak karar vermeyi gerçekten kolaylaştırabilir. Örneğin bir odayı dekore ediyorsanız kendinizi belirli bir renk paletiyle sınırlamak daha hızlı karar vermenize yardımcı olabilir. Duvar boyasını seçmek için lütfen siz de benim gibi günler kaybetmeyin. İsterseniz sonra yeniden boyayabilirsiniz çünkü. 7. Kararınızı ikinci kez sorgulamayın.
Bir kez karar verdikten sonra bu karara bağlı kalın ve kendinizi ikinci kez sorgulamayın. Sahip olduğunuz bilgi ve deneyimle o an için en iyi kararı verdiğiniz konusunda kendinize güvenin. Fırsatlar her zaman gelip geçecektir. Ancak bu onları her gördüğümüzde değerlendirmemiz gerektiği anlamına gelmez. Yeterince iyi mantrasını kabul ederseniz memnuniyetinizi hızla arttırırsınız. 8. madde. Pozitif sonuçlara odaklanın. Yaptığınız seçimler ve aldığınız kararların mükemmel olmayan yönleri üzerinde durmak yerine olumlu yönlerine odaklanmaya çalışın. Sonuçta hayatta mükemmel karar diye bir şey yok. Çünkü hayat bir akış içinde. O an için mükemmel görünen sonradan cazip olmayabilir veya tam tersi. 9. Sosyal medya kullanımınıza lütfen dikkat edin. Sosyal medyadaki paylaşımlar yapay ihtiyaç ve arzular yaratarak sizi gereksiz satın almalara ve kararsızlıklara götürebilir. Sosyal medya konusunda farkındalığınızı arttırın. Orada gördüğünüz hayatların çoğu gerçek değil. Lütfen kendinizi başkalarıyla karşılaştırmaktan uzak durun. Çünkü bu çoğunlukla mutsuzluk getiriyor. Ve son madde. 10. Pişmanlık hissetmenin doğal olduğunu aklınızdan çıkartmayın. Pişmanlık karar vermenin doğal bir parçası. Zaman zaman yaptığımız bir seçimle ilgili sonradan acaba dediğimiz ya da pişman hissettiğimiz anlar olabilir. İnanın bunu herkes yaşıyor. Lütfen her seferinde mükemmel seçimler yapmanın imkansız olduğunu kabul edin. Hatalarınızdan ders çıkartmaya ve ilerlemeye odaklanın. Geçmişteki fırsatlardan pişmanlık duymak yerine gelecekteki fırsatlara bakmak bize her zaman iyi gelecektir. Özeti bitirirken, karar vermek için uzun zaman harcadığımız her ne varsa bir süre sonra artılarını ve eksilerini görmeye başlayacağız. Her zaman demiyorum ama çoğunlukla mükemmel bir seçim yaptığımızı hissetmeyeceğiz. Bir şeylere alışıyoruz ve sonuç olarak seçimlerimiz nadiren bizi beklediğimiz kadar iyi hissettiriyor. İnsanlar herhangi bir duruma, durum devam ettikçe daha az tepki verirler. Yani dediğim gibi biz insanlar çabuk alışıyoruz. Bu süreç adaptasyon olarak bilinir ve insan psikolojisinin yaygın bir özelliğidir. Örneğin İstanbul'u ziyaret eden küçük bir kasaba sakini kargaşadan bunalmış olabilir. Ancak buna tamamen adapte olmuş bir İstanbullu bunun farkında bile değildir. Ne yazık ki bu psikolojik etki olumlu deneyimler için de geçerli. Güzel bir olayla ilgili hissettiğimiz herhangi bir coşku sandığımız kadar uzun süre devam etmeyecek. Dolayısıyla yeni bir telefon satın almak size bir süre iyi gelecek olsa da bu olumlu deneyim muhtemelen çok uzun sürmeyecek ve onu kafamızda normalleştireceğiz.
İşte bu nedenle seçeneklerinizi azaltarak bir süre sonra önemsiz olacak şeylerle ilgili seçim yaparken zaman kaybetmeyerek, değerlerinizin peşinden giderek ömür dediğimiz kısıtlı zamanı daha iyi geçirmeye odaklanın. Unutmayın, her şey mümkün olduğunda hiçbir şey aslında o kadar da ilginç değil. Bolluk Paradoksu kitap özetinde bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Umuyorum ilham verici olmuştur. Yorum ve beğenileriniz benim için çok değerli. Bir sonraki pazar yeni bir kitap özetinde görüşmek üzere.